Merhabalar Doku Okulları'nın sevgili ortaokul öğrencileri. Evet, bildiğiniz gibi okullarımıza bir ara verildi. Fakat eğitimimize asla ara verilmedi. Eğitimimize biz kaldığımız yerden aynı tempoda, aynı güçte devam ediyoruz. Biliyorum ki sizler de heyecanla beden eğitimi derslerinizi okullarınızda yapmak istiyorsunuz. Fakat biz kesinlikle ve kesinlikle bizim için alan olan, bizim için imkan olan her yerde beden eğitimini gerçekleştirebiliriz. Çok büyük ekipmanlara gerek yok. Kesinlikle bahanelere gerek yok. Aynı tempoda, aynı hızda güçlenebiliriz. Esnekliğimiz artabilir, dayanıklılığımız artabilir. Sizler için bazı hareketler hazırladım bu videoda ve bu hareketleri uygulayıp beslenmenize, size anlattığım derslerde protein, karbonhidrat alımına dikkat edip ve mutlaka bol su tüketmeyi ihmal etmeyelim. En önemlisi arkadaşlar suyumuz. Bunu kesinlikle ihmal etmiyoruz ve hijyenimize de dikkat edeceğiz. Evet, ortaokul grubu olarak sizler yaşınız biraz daha büyük. O yüzden sizlere biraz daha kuvvetinizi arttırmaya yönelik hareketler verebiliriz. Siz de kuvvetinizin artmasını istiyorsanız bol protein tüketeceksiniz. Protein kuvvet artımında en önemli besin kaynağı. Şimdi hareketlere geçelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dikkatle ve gayretle hareketleri yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, hareketlerimize geçmeden önce mutlaka size derslerde göstermiş olduğum dinamik ve statik hareketleri, ısınma hareketlerini yapıyoruz. Hocam biz bunları unuttuk diyorsanız ne yapacağız? Hemen bir önceki videoya gideceğiz. Bir önceki videoda ısınma hareketleri, dinamik ve statik ısınma hareketleri orada tekrar size gösterdim. Onları hemen yapıyoruz. Ardından çalışmaya geçiyoruz. Evet, birinci hareketim şınav pozisyonundayım. Bu şekilde. Ve yana doğru döndüm. Kolumu kaldırdım. Bir. Tekrar. İki. Vücudumu da çeviriyorum. Üç. Dört. Derken kaça kadar yapıyorum? on beş sağ. Şimdi sola geçtim. Ne yapıyorum? on beş tane solda. Hop. Bir. Hop. iki. Hop. Üç. Derken on beş. Kaç set yapıyorum? Toplamında dört set. Yani bir sağ bir sol yaptım. Birinci setim bitti. Bir sağ bir sol ikinci set derken dört set. Sıradaki hareketim ise yine bacak kaslarımı hem güçlendirme hem çabuklaştırma yönelik. Ne yapıyorum? Squat pozisyonunda. Bacaklar omuz genişliği. Yandan göstereyim. Bir squat yaptım. Hemen kalktım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar. Bir squat. bir, iki, üç, dört, beş. bir, hop, iki. Şu bir. Bakın izleyin. Hop.
bir. Bitti. Hop. iki. Derken on kere yapıyorum. beş set. beş set yaptıktan sonra bitiriyorum. Sıradaki hareketimde elime ince bir sopa alıyorum. Ne yapıyorum? Göğüs hizamda sopa. Dikkat edeceğim fakat. Sopayı yukarıya attım. Hop, hafif tekrar aldım. Yukarı attım. Hop, hafif tekrar aldım. Bakın alırken dizlerimde de bir çökme var. Hop, bu. Hop, bu. Hop, bu. Kaç kere yapıyorum? yirmi kere yaptıktan sonra dinleniyorum. yirmi tane daha. Toplamında beş set. Sıradaki hareketim yine biraz yorucu bir hareket ama tamamıyla bizi güçlendirmeye yönelik bir hareket. Ne yapıyorum? Omuz genişliğine bacaklar açık. Ellerimle de yere değdim. Hop, yukarı zıpladım. Squat pozisyonu. Hop, yukarı. Burada dizlerimde büküyorum. Yandan gösteriyorum. Hop, bu. Hop, bu. Hızlı hızlı. on kere yaptıktan sonra ikinci set, üçüncü set, dördüncü set, beşinci set. Sıradaki hareketim yine bir sopayla yapılan denge ve çabukluk hareketi. Evet. Sopayı avucumun içine koydum. Dizlerimin üstündeyim. Sopayı diğer elimle bıraktığım zaman hemen hızlı bir şekilde düşmeden ayağa kalkacağım. İzliyorum. Hop. Bu. Tekrar eğildim. Tuttum. Sopa düşmeden hop ayağa kalkıyorum. Hop ayağa kalktım. on kere tekrarlıyorum. beş set şeklinde. Evet, sıradaki hareketim jumping jack hareketi. İzliyoruz. Hem zıplıyorum hem kolları yana doğru açıyorum. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Hop, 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 hop. on kere yaptıktan sonra dinleniyorum. İkinci on, üçüncü on, dördüncü on, beşinci ona kadar devam. Sıradaki hareketim yine zıplama ve zıplamaya ve çabukluğa yönelik bir hareket. Dikkatle izliyorum. Evet. Zıpladım, hop, parmak uçlarına dokundum. Zıpladım, hop, parmak uçlarına dokundum. Bu. Hop, bu. Hop, bu. on kere yapıyorum, beş set şeklinde bitiriyorum. Evet, sıradaki hareketim topla yapılan bir hareket. Keyifli bir hareket. Biraz da sizin koordinasyonunuzu arttırmaya yönelik bir hareket. Evet, topu arkaya aldım. Kafamı çevirdim. Topu ön, arkadan atıp önü önden yakalamaya çalışacağım. Evet, izliyorum. Hop, attım, yakaladım. Biraz zor bir hareket. Hop, ama topu takip edersek yapabiliriz diye düşünüyorum. Hop, gözlerimizle mutlaka topu izleyeceğiz.
Hop bu. Hop bu. Hop bu. yirmi kere yapıyorum. beş set şeklinde. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Hepinize çalışmalarımızı bitirdik. Şimdi sizlerden bir ricam var. Hepinizin hareketleri yaptığını görmek adına hem de doğru yapıp yapmadığını görmek adına sizlerden on beş saniyelik bir video istiyorum. Herkesten sadece on beş saniyelik bir video. Hangi hareketi çekmek istiyorsanız o hareketle on beş saniyelik bir video istiyorum sizlerden. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Mutlaka suyumuzu içmeyi ihmal etmiyoruz. Aynı zamanda egzersizimiz bittiğine göre şimdi duş almaya gidebiliriz.